Şükür nasıl olur, nasıl olmalıdır? Allah her nimete karşılık şükür istiyor. Şükür sadece Ya Rabbi şükür demek değildir. Her nimetin şükrü cinsiyle yapılır, yapılmalıdır. Mesela bedenin şükrü vardır, bedene şükredilmelidir. Bedendeki bütün azalara şükredilmelidir. Allah o bedeni ne için yaratmışsa, o azayı ne için yaratmışsa, Allah'ın kulü üzerindeki muradı neyse, o azayı o yolda kullanırsa, o azanın şükrünü eda etmiş olur. Mesela gözünü Allah yolunda kullanırsa, hikmetle bakarsa, onunla Allah'ın ayetlerini okursa, kitabını okursa, bütün mahlukata, varlığa bakarken hikmetle bakıp, Rabbim bunu ne için yaratmış, hikmeti nedir, muradı nedir derse, onu haramdan korursa, muhabbetle bakarsa, gözünün şükrünü eda etmiş olur. Kulağın şükrünü, Rabbinin ayetlerini dinlerse, güzel sözleri dinlerse, onu yanlışa, kötü söze kapatırsa, dedikoduya, iftiraya kapatırsa, kulağının şükrünü, kısaca söylüyorum, eda etmiş olur. Elinin, ayağının şükrünü Allah yolunda onları kullanırsa eda etmiş olur. Dilinin şükrünü Rabbini tesbih ederse, hamd ederse, zikrederse, Rabbini anlatırsa, güzel olanı anlatırsa, onu yanlıştan korursa, muhafaza ederse, şükrünü eda etmiş olur. Bir de manevi olarak Allah'ın ikram ettiklerine şükretmesi lazım. Gönlünü, kalbini imanla doldurursa, Allah'ın ayetleriyle, ayetleri üzerinde tefekkür ederse, düşünmeye çalışırsa, ayetlerini hafızasına kaydetmeye, ezberlemeye çalışırsa, gönlünü Allah'ın huzurunda tutarsa, Allah'ın huzurundaymış gibi bir hayat yaşarsa, gönlünü Allah'ın rızası için Allah'ın emrettiği şekilde, sevdiği şekilde her neyi seviyorsa onunla doldurursa, Allah'ın muhabbetiyle doldurursa, gönlünün şükrünü eda etmiş olur.
Yoksa nimetlere ya Rabbi şükür demekle şükretmiş olmaz. Aynı şekilde Allah'ın zahiri olarak maddi nimetlere şükrederse, o nimetleri Allah niçin ihsan ediyor, ikram ediyor? Dünya eğer ebedi hayatı kazanma yeri ise, imtihan yeri ise kazandığını ebedi hayatı için sarf ederse, onunla ebedi hayatını kazanırsa, malının şükrünü eda etmiş olur. Allah ona bir mevki vermişse, o mevkideyken Allah'ın rızasını kazanmaya çalışırsa, Allah'ın kullarına yardım etmeye çalışırsa, bulunduğu makamın şükrünü eda etmiş olur. Şükrederse ne olur? Şükrederse Allah nimetini arttırır. Bir de kendinden ihsan eder. Onun için Allah ayet-i kerimede buyurdu, onlar Allah'ın hakkını takdir edemediler. Yani layıkıyla Allah'a teşekkür edemediler. Bir de "Fezkuruni ezkurkum" buyurdu. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Beni ciddiye alın ki ben de sizi ciddiye alayım. Benim hakkımı takdir edin ki ben de sizin hakkınızı takdir edeyim. وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Bana şükredin. Şükrünüz benim için olsun. Teşekkürünüz benim için olsun. Yani size hangi nimeti vermişsem, benim rızamı kazanmak için, yakınlığımı kazanmak için, sevgimi kazanmak için onu kullanın ki وَلَا تَكْفُرُونَ. Küfredenlerden olmayasınız. Nankörlerden olmayasınız. Demek ki şükretmeyenler küfredenlermiş, nankörmüş. Küfürle nankör aynı manaymış. Kısaca şükretmiş olmanın üç tane şartı vardır. Bir tanesi nimeti inkar etmemektir. Nimeti vereni inkar etmemektir. Nimet nereden gelirse gelsin, bunu Allah bana ikram etti demektir. Buna iman etmektir. Şükrün birinci şartı budur.
O nimeti gizlememektir. Nimeti gizlemek de inkardır. Bakıyorsun adamın zahiri olarak durumu gayet güzeldir. Ne diyor? Yoktur diyor. Bu nimeti inkardır. Allah'ın verdiği nimeti inkardır. Nimeti gizliyor, inkar ediyor. Üstünü örtüyor yani. İnkar etmemiş olmak için bunu üzerimizde göstermemiz lazım. Allah nimeti vermişse o nimeti üzerimizde göstermemiz lazım. Şükrün ikinci şartı Allah'ın verdiği nimeti Allah yolunda kullanmaktır. Allah nimeti vermişse, onu Allah yolunda kullanmıyorsa o nimetin şükrü eda edilmiş olmaz. Üçüncüsü de nimete vesile olana teşekkür etmektir. Kim o nimete vesile olmuşsa ona teşekkür etmektir. Bu üçü şükrün şartıdır.